Evet, sıradaki belge Minnoş'un takdir belgesi. Minnoş gel bakalım. Yaşasın. Woohoo. Şimdiki belge bir teşekkür belgesi. Prenses. Diğer ismiyle Süslü. Sadece belgede prenses yazmışız. Özür dilerim tatlım. Tamam öğretmenim. Sıradaki belge bir takdir belgesi ve takdir belgesi pastanın. Aa, teşekkürler öğretmenim. Aslında ikinci ismimi de koyabilirdiniz. İkinci ismim sürpriz olsun, başka bir videoda açıklarım. Takdir belgesi Maviş'in. Maviş gel bakalım almaya. Yuppi. Bir teşekkür belgesi Pıt Pıt'ın. Of ya, keşke takdir alsaydım. Üzülme Pıt Pıt. Ben de teşekkür almışım bak. Takdir belgesi Lili'nin. Ben masama takdir belgemi koyacağım. Kitap sende dursun. Takdir belgesi Pırpır'ın. Yuppi. Son takdir belgesi Yaban Mersini. Yaşasın.